Başlattım. <laughs>
Gülme gülme ya.
Girişi şimdi mi yapsam?
Yok kanka.
<laughs> Saniye ciddi kalabilmem gerek.
<laughs>
Bir dakika dur. Cümleyi toparlıyorum.
Yanlış mıyım kanka?
Beynimde cümleyi toparlıyorum ve zil çaldı, çok iyi.
Haklı değil miyim kanka?
Ne ciddi kalıyorsun derken ne demek istedin ama?
Videoların biraz ciddi kalıyor kanka.
Abi nasıl ya? Benim videomda eğlenmeyen de ölsün ya.
Gelsene kaşarın oğlu.
Aa.
Aa, warm up daha bitmedi ki.
Tamam gel bitirelim.
Oy, sağır oldum kanka, bu şey ses ne?
Bir de gel.
Gelmeyeceğim. Aa.
<laughs> Hapşuracağım.
Çok yaşa kanka.
Hapşuramadım kanka. Evet, şimdi T-side'dayken kullanabileceğiniz bir boost göstereceğim. Bu şekilde alttaki takım arkadaşımız gözükmüyor ve biz tüm kapıyı görebiliyoruz bu ileri geçmeden. İlk taktiğimiz bu. Evet, şimdi City tarafındayken retake alırken gösterebileceğimiz bir boost var. Evet, buradan rampayı pikleyebiliyorum. Altındaki arkadaşım da gördüğünüz gibi short box'a pikleyebiliyor. Evet, şimdi hızlı bir şekilde longa girerken kullanabileceğimiz bir boost göstereceğim. Üçüncü boostumuz da buydu. Evet, şimdi City iken longa pikleyebileceğimiz bir boost var. Evet, bu var. Böyle kapalı bir şekilde geldi anda. Zaten hiçbir rakip neredeyse longa buraya bakarak çıkmaz. Evet, longa piklediğimizi düşünelim tekrar. Rampayı temizledikten sonra site'da CTRL basanları avlamak için kullanabileceğimiz bir boost var. Burada CTRL basanları görebiliyoruz burada. Böyle temizleyebiliyoruz bu tarafı da. Evet, şimdi de klasik olan smoke ve flash taktiklerini göstereceğim. T side'dayken mid'i kapayabilmek için zaten hepinizin bildiği çok basit bir smoke var. Crosshair'ımız tam burada. Zıplıyoruz ve atıyoruz. Hiçbir şey yapmıyoruz. <laughs> Kan bana smoke at. Cross'um tam burada. Zıplıyoruz ve atıyoruz. Bu smoke direkt mid'i kapatıyor. Short oynayabiliriz bu smoke'la birlikte. Yani hızlı kullanabileceğimiz bir smoke. Bu şekilde short'a girebiliyoruz. Evet, şimdi Tuna'nın göstermek istediği çok mistik bir smoke varmış, ona bakalım.
B kapısına git.
Bana B kapısını kapatıyor dedi ama. Ha. Olmadı. Sayın Tuna Tantuna. Kanka nereye attı? <laughs>
Bu oldu bak. Bu olmuş.
Bu sefer kesin yapacağını iddia etti Tuna Tantuna. Bakıyoruz. Yani yine aynısı. Ama sayarız ya bunu.
Kanka bak bakayım kanka.
Bunu sayarız kanka.
Kanka bu evet bu kapıyor işte zaten olay bu. Bu zaten.
Tamam. Evet, aynı smoke bir de window varmış. Bakıyoruz Tuna Tantuna'ya.
Ama beni de gösterme. Ha bak gösteriyormuşuz. Bak şu antenin şeyine aim alıyoruz ucuna.
Şura mı?
Şura.
Tamam.
Sonra zıplayıp atıyoruz.
Bakalım.
<laughs> Kültür bak kanka.
Kanka güldürmüyor, bakalım dedim amına. Bakalım.
<laughs> Tamam. İşte anten ucuna böyle window kapanıyor arkadaşlar.
Güzel.
Bakın.
Ya bu güzeldi kanka. Evet, şimdi T-side'dayken kullanabileceğimiz bir City Deep Smoke göstereceğim. Şu ikisinin ortasına kendimize hizalıyoruz. Eğiliyoruz. Şuradaki çubuğun köşesine cross alıyoruz. Ayağa kalkıyoruz ve atıyoruz. Bu şekilde City Deep Smoke'unu atmış oluyoruz. <laughs> Ya düşünsene oyunda böyle bir şey var ya. Evet, şimdi short'a giderken kullanabileceğiniz bir smoke göstereceğim. Şu demir kapının ortasına kendimizi hiza alıyoruz. Şuradaki pencerenin birazcık üstüne cross'umuzu tutup ayaktayken zıplamadan atıyoruz. Burayı kapatmış oluyoruz. Daha rahat peekleyebiliyoruz. Elimde AWP var ama keleşle daha rahat peeklersiniz. Şimdi mid'den B oynarken ACT'yi kapatabileceğiniz... Çok iyi ping yedim kanka az önce. Ne oluyor?
Galta battım.
Tuna çabuk çık. Çabuk oyun. <laughs> Şimdi mid'den B oynarken bir smoke'umuz var. Bunu da zaten çoğunuz biliyorsunuz. Kutuya yapışıyoruz. Şurada bir leke var. Leke cross'un üstüne zıplamadan, eğilmeden atıyoruz. CT'yi bu şekilde kapatabilip rahat bir şekilde B oynuyoruz. Evet, Tuna'nın gösterdikleri dışında bizim kullanabileceğimiz, direkt yakından atabileceğimiz bir B kapı smoke var. Kutuya yapışıyorsunuz. Direkt şuradan.
Attığınız zaman birazcık daha yanlamalı düşüyor. Bu şekilde B kapı smoke. Ananı bac.
Kanka banlanacakmışım bir kez daha sana vurursam.
<laughs> Bit artık amına koyayım.
Bitireyim kanka. Yanlış oldu kanka, pardon. Normalde kanka bak şuradan düşüyor. Şuraya sekiyor, şuraya.
Kerem kanka bir şey diyeceğim.
Ama sesi de geliyor.
Evet, şimdi B'ye girerken kullanabileceğimiz bir Windows Smoke var. Tünele girmeden kendimizi buraya yapıştırıyoruz. Şuradaki deliğin birazcık üstüne koyuyoruz cross'umuzu. Zıplayıp atıyoruz. Deliksiz bir şekilde gördüğünüz gibi kapanıyor. Evet, video buraya kadardı. Söylemek istediğim bir şeyler var mı Tuna Tantuni? Terörist olmaktan başka.
Yok. <laughs> Hayır.
Terörist olmaktan başka yok, tamam. Evet, bir dahaki videolarda görüşmek üzere.
Bu ne oldun?
Biraz ortaya karışık bir video oldu. Ama eğlenceli olduğunu düşünüyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Or.